Merhaba arkadaşlar, ben Akbük Vizyon Emlak'tan gayrimenkul danışmanı Ayşe Akgün. Bugün sizlere Akbük merkezde denize bir buçuk kilometre mesafede üç yüz on metrekare arsa içerisinde üç artı bir ebeveyn banyolu tam müstakil bir villa tanıtım için geldik. Villamızın bahçe kapısından içeriye giriyorum. Burada bir açık otoparkımız var. Aracınızı buraya getirip park edebilirsiniz. Burada da büyük bir bahçemiz var. Dilerseniz buraya havuz yapabilirsiniz. Villamızın dört tarafı bahçeli. Burada da küçük bir bahçemiz var. L şeklinde yapılmış. Buraya ağaçlandırma yapabilirsiniz. Villamızın dış cephesi ışıklandırılmış. Akşam çok güzel bir ışıklandırma göz görebilirsiniz. Villamızdan içeriye girdiğimizde kırk metrekare genişliğinde mutfak salonumuz var. Elektrik panjurlu, spot lambalı. Buradan da verandaya çıkışımız var. Mutfağımız çok güzel. L şeklinde yapılmış. Ocak yerimiz, davlumbaz yerimiz, fırın yeri ve mikrodalga yeri, buzdolap yeri hazır. L şeklinde bir e, beyaz granitten tezgahımız, bulaşık makinesi yeri, çekmeceleri çok güzel, derin. Gayet güzel olmuş. Köşeyi de böyle yapmışlar. Her alanı değerlendirmişler. Gayet güzel olmuş. Merdivenin altında tuvalet lavabomuz var. Klasik. Alt tarafında da e, depo alanı olarak kullanabilirsiniz merdivenin altını. Burada da portmantomuz var. Dışarıdan geldiğinizde ceketinizi asıp ayakkabılarınızı koyabilirsiniz. Villamız iki katlı. Siyah granit basamaklardan yapılmış. Villamızın üst katına çıktığımızda dört metre uzunluğunda bir holümüz var. Ve merdiven boşluğuna çok güzel avizeler yapılmış. Arkadaşım da size gösteriyor. Burada bir ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Burayı da duş kabini yapabilirsiniz. Burada termosifon yeri ve çamaşır makinesi yeri yapılmış. Villamızın birinci odasına giriyorum.
on sekiz yirmi metrekare genişliğinde yatak odası. Buradan balkona çıkıyoruz. Az sonra diğer odadan balkona çıktığımızda göreceksiniz arkadaşlar. Yatağınızı buraya getirip koyabilirsiniz. Komodini buraya koyduğunuzda, buraya da gardırobunuzu koyduğunuzda gayet geniş bir ortamda olacaktır. Burada bir ebeveyn banyomuz var, küçük. İkinci odamıza geçiyoruz. İkinci odamızın genişliği yaklaşık on sekiz yirmi metrekare civarında. Burada da yatağınızı buraya koyabilirsiniz. Buraya da gardırobunuzu koyabilirsiniz. Dört kapaklı. Gayet güzel. Buradan balkonumuza çıkıyorum. dört metre uzunluğunda bir balkonumuz var. bir buçuk metre genişliğinde balkonumuz. Üçüncü odamıza geçiyorum. Üçüncü odamızın genişliği de yaklaşık on beş on altı metrekare civarında. Klima yeri hazır. Buraya da gömme dolap yaptırırsınız. Burayı da yatağınızı koyduğunuzda yatağınızı koyup komodinlerinizi de koyup kullanabilirsiniz. Villamız tam müstakil üç artı bir. Şimdi gelelim villamızın fiyatına. Villamızın fiyatı on milyon T L, pazarlığa açık. Bizleri YouTube kanalından takip edip abone olabilirsiniz. Fırsatlardan yararlanmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Daha detaylı bilgi için numaralarımızdan arayabilirsiniz. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.